Merhabalar, e, ben İbrahim Arslan, e, Trabzonluyum, erkek kuaförüyüm. Trabzon'da hayat Trabzonspor'la beraber başlıyor sabahtan akşama kadar. E, siyasetten çok futbol konuşuluyor. Trabzon aynı zamanda futbol şehridir. E, bu yıl zaten şampiyonluğa gidiyoruz. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. E, buna hiç kimse mani olamayacak. doksan altı yıllarında olsun, iki bin dörtlerde, iki bin on bir yıllarda şampiyonluğumuz çalınmıştır. Ee, onun için e, bu sene Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'a bayağı bir fark attık. Makas ba-, bayağı bir genişledi. Ee, on iki puan, on iki puan evet on iki puan Fenerbahçe'ye, aşağı yukarı on altı on sekiz puan da Galatasaray'la Beşiktaş'a fark atmak bulunmaktayız. Allah'ın izniyle önümüzde kaldı Antalya maçı deplasman, Hatay maçı içeride, Altay maçı deplasman, Başakşehir maçı içeride. En kötü ihtimalle bu dört maçtan benim tahminim bir beraberlik alacağımızı düşünüyorum. İnşallah dörtte dört gideriz. Ee, Nisan ayı değil de, e, Şubat ayında e, okullarda genelde derler sömestr tatilinde çocuklarımızı inşallah karın altında şampiyonluğumuzu yaşarız diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle şampiyon Trabzonspor. Buradan Almanya'ya selamlar olsun diliyorum.